Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber EAFC 24 videosu çekiyoruz. Bugün sizlerle EAFC 24'te oyuncu kariyeri videomuzun birinci videosuna hoş geldiniz. Bugün oyuncu kariyer videomuzda Paris'te başlayıp Mario Zico adlı oyuncumuzu 90'lı şeylere getirip hangi takımı transfer edeceğimizi göstereceğiz. Bu bölüm her hafta sonu gelebilir. Ben de bu bölümü çekmeyi çok istiyordum. Yani ne zaman çeksem, ne zaman çekmesem çeksem diye. Biz şimdi gruplara da girdik. Bu normal 70 gendi, dörtgen aldı. Çünkü ben dün azıcık oynadım. Zaten kariyeri daha dün açtım. O yüzden hemen bir başlayalım. Mario Zico adlı oyuncu kariyeri Mario Zico adlı oyuncu kariyerini başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi antrenmanımızı yapıyoruz. Antrenmanımızı yaptık. İlk 11'iz. UEFA maçında ilk 11'iz. İlk 11'imiz çıkıyoruz arkadaşlar. Zico, gördüm seni Zico. Dostum rahat ol. Zico çıktı bakalım. Ardanovic'e benziyor ama. Neyse. Eskiliğini. <laughs> Bana bak, ter akıyor. Kinyonamaz. Evet, Zico. Bakalım. Bu ne lan? Benzema'ya benzedi. Neyse. Başlayalım. Mbappe'nin yerini aldık ama neyse.
There have been days of eager anticipation prior to this massive clash, but now no more, and instead focus on the
10 numara giyiyorum arkadaşlar. Çünkü orta saha, yani normalde gerçek Zico 10 numara, yani 8 numara. Üf, dönüşlere bak. Al kanka. Verratti. Allah bela. Di Maria. Joao Mario. Mario.
Well, I can't wait for this one, Derek.
Gusto.
Cracking atmosphere, two good teams and a perfect pitch. Let's hope the best one comes.
Joao Mario tacı kullandı. Jurasi. Jurasek. Jurasek koşuyor. Zico karşısında harika top kesti. Zico harika çalımlar. Zico. Zico çıkardı.
In central defence, Marco Verratti starts alongside in central midfield.
Di Maria. Di Maria Quiñones.
They've gone with just the one player in attack.
Orta. Kafaya vurdu.
The starting for Benfica.
Di Maria. Di Maria gole doğru gidiyor. Di Maria, Marquinhos'tan bir engel.
Story in attack is one of a partnership.
Korner.
Played in by Di Maria.
Hayır.
Front, could it make it 1-0? Maybe not quite.
Quiñones bana ver bana.
Be the opener. He has to hit the target from there.
Boşum. Neymar. Chikikyung.
Plenty of support here.
Joao Mario. Joao Mario.
But a good piece of defending to bring it to an end.
Zico. Zico çalımları doğamıyor. Zico.
So
Down El Patrol.
when the team
Zico gole doğru gidiyor Zico.
Champions League big chance
Zico. Zico vurdu, gol! Zico. Zico. Mario Zico 3. golünü yok, 4. golünü atıyor. Al 7 maçta 4 gol.
to properly show that.
Çok 15 metreden vurdu. 90'a yapıştırıyor Zico. Namı değer Mario Zico. Namı değer El Patron. Paris'in golü.
And 1-0 it is.
10 numara. Mario Zico. Verdi. Zico. O kimdi? 3 maçta 1 golmüş.
Fizzles out.
Olabilir. Ama ligde 4 golüm var. Her engel yaptı ama geçemedi. Joao Mario.
Cutting in, from this position.
Marquinhos. Musa. Musa kaçırdı.
Squandered the chance to equalise. Well, I have to say that's a wasted opportunity. They should be level here.
Kanka bana çok iyi. Gol.
Well, there's been a
Zico kontrata çıkıyor Zico. Zico kontrata çıktı Zico.
today. It was always going to be about him.
Zico. Baktı arkadaşlarına Zico.
Attention he has received.
Zico gol! Zico. Mario Zico. Çok iyi golünü atıyor. Zico.
Well, just change of
Durun diyor. El Patron geliyor.
that's a fair
Mükemmel vurdu. Golünü yapıştırıyor ortalara.
away once more. 2-0 the lead.
Zico. Zico aldı topu. Uzaklardan bir şut olmadı.
They're trying to get right into his face.
Uf.
He couldn't keep the ball.
Adam omuzu koydu. Kim lan o? Verratti, Fabinho. Zico çalım. Zico vurdu uzaklarda, gol! Uf uf uf. Zico sen ne yapıyorsun? Zico sen ne yapıyorsun?
It's come much better than this.
Zico.
Swiftly, what a goal this is.
Zico sen ne yaptın?
This is going to be a thrashing.
3-0. Hoca artık beni çıkar diyor. Bir gol daha yok. 3 maç oldu zaten. Bah.
An important interception.
Arkadaşlar buradan hangi takıma gideyim? Yani Türk takımı olur.
Use of advantage in favour of PSG.
Diğer ligden takımlar olur. Yani
And Benfica with the ball
belki zaten oyuncu Arjantinli. Mario Zico. Arjantin'den bir tane takım bakmıştım. Hepsi pok gibi.
Fredrik Aursnes. Di Maria.
Babam da dedi ki sen Paris'e.
Chiquinho.
Ben de tamam dedim. Sonra işte Paris'e gittim. Mario Zico kariyerine başladı buradan sonra.
Might be ideal for the counter.
Baba sonra menajerdi.
Good time quality, but it came to nothing in the end.
<laughs> Arda Güler mi lan bu? Ver kanka. Kanka ver. Ver lan artık. Orta ver bari. Ya gerizekalı o zaman veriyorsun ya.
Di Maria.
Salak bu ya. Hayır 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 hayır.
Fine tackle there to prevent the challenge.
Kusta. Hoca beni artık çıkaracağım mı? Şöyle koş. Koş. Haydi Zico.
Room to roam for PSG on the wing.
Zico gole doğru gidiyor Zico. Vurdu. Kaçtı.
Awful effort, close.
Mario Zico çıkıyor.
Keeper
Kylian Mbappe giriyor.
the match.
Mükemmel oynamıştı. Şimdi lige girdik arkadaşlar. Deplasman kupa. Yok lan. Deplasman lig. Ligde dördüncüyüz. Neredeyse hepsini de bitirmiş. Arkadaşlar maaş benim için önemli değil. İster 200 bin yapayım. İster 64 bin yapayım. Bana maaş yok zaten. Ben maaşı önemsemiyorum. Bana öneren takımlar bunlar. Newcastle United, Real Madrid, Chelsea, Juventus. Yani bunlar.
Kamil mi lan? Kamil Lemonir. Mükemmel menajerim varmış ha. Radom F FC Basel 1893 takımının ikisi. Bu ne biçim takım lan? Neyse hadi antrenman yapalım. İlk 11'imiz. Hadi girelim arkadaşlar.
All eyes on one man. A hat-trick in his last game. Will he prosper
Fabinho. Hadi arkadaşlar biz bunları yeneriz. Bunlar ne ki de yeneriz.
Good evening on what is a perfect night for football.
Hadi Cibo.
The floodlights shining down on the players as we
Hadi PSG. Leader, Lesbo, Magatti.
And I'm joined for commentary by
Lesbo'ya bir pas. Danilo.
Stuart Robson.
Kuzey'e doğru, ay, Zico'ya doğru bir gelmedi. Eski kariyerlerinden.
Against Paris Saint-Germain. Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual players, the players on the bench.
Kuzey Junior diye kariyer açmıştı.
So often it's the mentality of the player that is key to winning.
Zico gole doğru gidiyor.
Great movement. And it was there to take the lead so early on here. Certainly started brightly, and that should have been the opening goal, no doubt about that.
Olabilir. O sonra ben bana orta gelince.
The lineup then for the hosts.
La la la.
Well, it'll be interesting to see how the wingers play today. Will they stay high and wide? Will they come in field and support the centre forward? And how deep will they control possession?
Kylian Mbappe.
They're going to be key to this.
Zico'ya doğru bir pas. Zico çok sinirlendi.
Saint-Germain starters. Keylor Navas starts in goal. Milan Skriniar plays alongside Marquinhos in central defence.
PC 5'te oynuyorum arkadaşlar bu arada.
Pablo Soler plays alongside Fabian in central midfield.
Zico alamadı topu.
The idea is to have just the one striker up there to try to pose problems to the opposition.
Magetti. Fabinho. Çok iyi bir pas Zico'ya.
Teammates around him.
Zico. Uf, falso. Kanka orta orta.
Can he do it?
<laughs>
That ball comfortably.
Kanka.
Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season.
Uf.
Highly competitive.
Uf uf, çalılara doğamıyor Zico. <laughs> O ne biçim gol? Dünyadaki en iyi gol. Çok iyi bir gol. Mario Zico adlı oyuncu çalımlara yaparak böyle sonra ayak içiyle vurdu.
But with the ball, he has such That's a top
Ve neydi? Ceza sahası için dışından gol attı. 10 maçta 5 gol. 12 Paris'in golü. 12. dakika 10 numara. Mario.
So underway again here. 1 minute or so.
Mario. Tamam. Bundan sonra siz söyleyeceksiniz arkadaşlar. Hadi lan.
Not quite what he wanted to do with the pass.
Şu UEFA'yı kazansam acaba ne olur?
Well, there's a really stylish piece of running. And then down, but credit to the
Lan adamlar Mbappe verdim orada. Hayırdır lan?
Well, couldn't find a teammate, unfortunately. And the throw in to come.
Diki of of of.
Mbappe.
Ya.
Very quick thinking there. And they'll get ready for the throw in.
La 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 la. Üf.
Oh, it was a terrible looking challenge.
Adamın ağzına öldürdüm lan.
For the official here.
Kırmızı. Kırmızı yoktu da.
Well, from scoring hero to red card villain.
Kırmızı yedim. Kırmızı yedim. Diğer maç UEFA değildir ya. Arkadaşlar şunlara ince pas. Şu akrobatik şeyini açmak istiyorum. Cezalıyım. Bana yani. Mutlu değilsen. Yatırım yapalım arkadaşlar. En ucuzu bu. Yaptım. Ne? Değil sen. Arkadaşlar şunları güçlendirelim de genimiz yükselsin. Şöyle. Bir tane. <laughs> Neye verdim lan ben?
Bir dakika, ne? Ha. Arkadaşlar, diğerki videoda hangi takıma transfer olan, yani sezon bittiğinde, yani bilemedim ki Türk takımı mı olsun. Aklımda Beşiktaş vardı ama yok ya. Beşiktaş olmasın. Ve Benfica maçı. SL Benfica maçı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada PlayStation 5 Slim olduğuna inanmayanlar alın. Alın bakın. PlayStation 5 Slim. Eskiden bir şey gösterecektim ama bozulur video şu an. Yani 13 seviye olduk. Beceri puanı geldi. Hemen harcayalım. Şut. Şut önemlidir. Zayıf ayak. Bitti. <laughs> Bu ne ya? Bir tane maç şeye bastık. Bence bir maç daha gider ya. Bakalım şov yapacak. Oha. Sabah mı lan?
Total of 4 goals 3.
Yo, öğlen. Yok lan, gece 3. Cinlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Zico. Zico. Normalde Zico diye adlı şey
On a perfect the floodlights streaming down.
orta saha oynuyormuş.
And joining me for match commentary is Stuart Robson. And what's there for PSG to reach out and grab is a place in the knockout stages of the UEFA Champions League.
O.
It's Benfica against Paris Saint-Germain. Well, Derek, I have to say, PSG
Aha, Benfica baskılı gidiyor.
some of their players have been excellent, and display today, and they'll be through.
Marcus Asensio. Verratti. Gusto. Gusto içeriye girdi. Junior, uf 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 uf. Gelişine vuracak zannettik. Ama ayak içiyle vurdu. Mükemmel gol.
Well, let's see this again.
Marco Asensio'nun ortası.
And it makes
Zico'nun
the right connection. It's a lovely goal.
<laughs> golü bak. Bakın bakın yakından da ayak içiyle vurmuş. Bu gol konuşturmayı unutturur beni.
And 1-0 it is. Let's see what happens next.
Arkadaşlar biz iç sahada mıydık?
Multa.
Gel kanka ver Fabian. Üf.
So glancing at the table, and I must say, when the teams came out of the various pots for the Champions League draw, this was the one that stood out straight away.
Gol. Ben bunu uzaktan vurayım mı? Hadi lan.
What a riveting game this promises to be.
Well, you're absolutely right, Derek. This should be a great game. I'd expect both these teams to go deep into the competition. This is the Champions League at its best. Let's hope we're not disappointed.
Hadi ya.
Excellent use of the ball as they make their way forward. But nothing comes of it. Good defending it was.
Otamendi. Manuel Elmi.
Space afforded PSG. He'll take this on. Well, he gave it the big build-up, but he didn't quite deliver on his promise.
Uzaktan da demek istedim. Zico'ya top geliyor mu? Gelmedi. Geldi mi? Gelmedi. Geldi? Yok. Aldı mı? Alamadı. Kafa attı.
Rafa. And in possession, Chiquinho.
Arkadaşlar bunlar topu alamıyor mu ya?
Nicely timed tackle.
Neymar. Otamendi. Bah. Zico. Önünde Neymar var.
As a fruitful one, PSG.
Zico.
Must score!
Zico olmadı.
The keeper to the rescue.
Well, he takes some beating, that's for sure. It really is a top-class save.
Zico rövaşata denedi.
They can be better.
Olmadı. Neymar. Allah belanı versin.
Very good defensive acumen to cut it out.
Marquinhos. Zico vuramadı. Neres. Neres. Ne? Seren. Seren.
Aursnes.
Ver.
Committed challenge.
Kayarım. Ver.
Foul there. Free kick awarded.
Seren.
And a tidy challenge.
İyi müdahale. Asist yap bari.
Verratti. Opportunity here. Well, great.
Ya Jessica bana verseydin bak orada kaçıyorum. Hadi hadi hadi.
A lot of pressure applied.
Ver.
Marco Asensio. Well, just happy the bar was there.
Ne? Ne?
Well, that will certainly put them in a great position.
Böyle bir şey olamaz.
Only 1-goal lead.
Böyle bir şey olamaz.
They're never going to be able to relax.
Yes, so near indeed, but now they've got to concentrate on keeping their defensive shape.
Zico. Zico vurdu uzaklardan olmadı. Vurdu olmadı.
Excellent defending. Neymar makes his way forward with purpose.
Ver. Ver.
Options around him, but they dealt with the threat posed.
Neyse artık hoca beni çıkarsın.
Bunlar benim dediklerimi yapıyordu değil mi lan? Hadi top çıksın bari artık. Video bir 20 dakika oldu lan.
Options are plenty.
Allah razı olsun valla. Hop çalım.
Options in the middle. Shot a surefire goal. Just mistimed his run.
En azından çıkıyor. Evet arkadaşlar. Çıktık oyundan. Maçın sonucu. Ve bir Zico kariyerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle Mario Zico adlı oyuncumuzun oyununu oynadık. EFC 24 oyun ve menajerin de çekiliyor Kamil. Aktivitelerde çok bir şey yok. Son dakikalar. Anladım arkadaşlar. Ay yanlış yere girdim lan.